Değerli izleyenler, Ormancı Türkiye ormanlarındaki gezisine devam ediyor. Bu hafta Adapazarı Orman Bölge Müdürlüğü sınırlarında Gölcük ve Yuvacık Barajı etrafında bazı çekimler gerçekleştireceğiz. Orman ve Su İşleri Bakanlığı yapmış olduğu desteklemeler, krediler ve ormanlarda yapılan bazı yatırımlarını aktarıyor olacağız ve ormanda yaşayan köylerimizin almış oldukları kredileri, destekleri ve onların yaşamını kolaylaştıran pek çok unsuru bu hafta sizlerle paylaşıyoruz.
Adapazarı Orman Bölge Müdürlüğü 1959 tarihinde kurulmuş iki büyük şehrimize hizmet vermektedir. Sakarya ve Kocaeli büyük şehirlerimizin tüm mülki hudutlarında görev alanımız bulunmakta. Sakarya ilimizde 5 işletme müdürlüğü, Kocaeli ilimizde de 2 işletme müdürlüğü olmak üzere toplam 7 müdürlükle, bir de fidanlık müdürlüğümüz olmak üzere 8 müdürlükle biz bölgemize hizmet etmekteyiz. Sakarya ilimizde bulunan Merkezi Yönetim Bölge Müdürlük binamız ile iki ilimize hizmet ediyoruz. Türkiye'nin ilk orman amenajman planı da Adapazarı Orman Bölge Müdürlüğümüzde kuruldu. İki ilimizde de 28 ilçemiz bulunmakta ve bu 28 ilçe içerisinde toplamda 628 adet orman köyümüz ve kaplı bulunmaktadır. Programımızın esası olan Or-Köy faaliyetleriyle alakalı şöyle bir anlatımda bulunmak gerekirse, son 10 yıl içerisinde orman köylümüz olan 3996 ailemize 12 milyon TL toplam ferdi kredi, 500 bin TL de kooperatif kredisi olmak üzere 12,5 milyon TL kredi kullandırmışız. Kredilerin incelemesine baktığımızda Or-Köy Genel Müdürlük bazında çalışırken en sonunda da Orman Genel Müdürlüğü uhdesine girdikten sonra sosyal nitelikli krediler ve ekonomik krediler olmak üzere iki başlık altında orman köylüsüne kredi kullandırmaktayız. Sosyal nitelikli kredilerde sıfır faiz uygulaması yapılmakta. Ekonomik nitelikli kredilerde ise Ziraat Bankası'nın zirai kredilerin uyguladığı faizin 7'de 1'i oranında, yani bir noktada orada da faiz alınmama gibi bir durum söz konusu olmaktadır. Bizim 2012 yılında toplam 487 ailemize 1 milyon 300 bin TL olarak kullandırdığımız kredi, Orman Genel Müdürlüğü'ne Orköy'ün girmesinden sonra ciddi manada artış yaparak bu sene için 3 milyon 231 bin TL'ye çıkmaktadır. Özellikle fenni arıcılıkta yöremiz flora açısından çok zengin bir bölgeye sahip olması sebebiyle ciddi talep almakta ve 1050 adet kovanlık uygulama yapmış bulunmaktayız. Ayrıca bu sene yine Orman Genel Müdürlüğü uhdesindeki Or-Köy farklı bir uygulamaya giderek ekonomik kredilerde %25 hibe şeklinde bir destek vermekte. Yani kullandırdığı kredinin %75'inde borçlanma yapmakta, %25'ini de bizim orman köylüsüne kullandırmakta.
Toplam bölge müdürlüğümüzde şu ana kadar uygulanan kredi başlıklarına ve hatta proje örneklerine baktığımızda toplam 32 adet başlık adı altında biz kredi kullandırmaktayız. Bu sene biz Ocak ayında 28 ilçedeki tüm orman köylülerimizde değerlendirme ve bilgilendirme toplantıları yaparak Orköy'ün ne yapmak istediğini ve ne yetkide olduğunu köylümüze anlattık. Ve en sonunda şu cümleyi kullandık ve bunu da huzurlarınızda tekraren tüm programı izleyenlere ifade etmek istiyoruz. Orköy'ü bir cümleyle tanımlamak gerekirse, orman köylüsünün doğumundan ölümüne kadar ki bilumum sosyal ve ekonomik ihtiyaçlarını proje karşılığı kredilebilirim sorusunu sorduğunda ona cevabımız bu şekilde olmaktadır. İnsan doğduğu andan öleceği ana kadar ki yaşamsal durumu içerisinde hangi konuda destek istiyorsa mevcut 32 başlık içerisindeki projeleri hemen kredilendiriyoruz. Bu projeler dışında talep olursa onları projelendirip kredilendiriyoruz. Orköy ile alakalı genel baptaki uygulamamız bu ve bölgemiz çok ciddi manada Orköy'e teveccüh göstermekte ve talep almakta. Ve burada da şunu ifade etmek isterim ki bizim bölge olarak bugüne kadarki kullandırdığımız Orköy kredilerinde ferdi olanlarında hiçbir sorun yaşamadık ve yaşamıyoruz. Bu vesileyle de orman köylümüze taahhüdüne sadık kalmasından dolayı da ayrıca şahsım ve teşkilatım adına teşekkür ediyorum. Bu insanlarımız hiçbir zorlamaya ve müeyyideye tabi tutulmadan borçlarını gününde ödemekteler ve bu nedenle de biz de elimizden geldiği kadar kredi miktarlarını artırmaktayız. Bölge müdürlüğümüz olarak bu sene bu 2 milyon 3 milyon 231 bin TL ödenen dışında ayrıca talep patlaması yaşadığımızdan dolayı 2 milyon TL daha ek ödenek istedik. Umarım genel müdürümüzün bütçesinin uygun olması halinde bu ödenek de bize gönderilecektir ve biz bunu köylümüze kullandıracağız. Ama orman köylümüze sadece Orköy ile alakalı hizmette de kalmıyoruz. Malumunuz bizim Odun dışı ürün ve hizmetler adı altında tüm sosyal tabanların istifadesine sunduğumuz bir daire başkanlığımız ve Taşra'da da şube müdürlüğümüz var. Bu başlık adı altında da asli orman ürünleri dışındaki ormanda bulunan diğer ürünlerden de vatandaşımızın istifadesini sağlamaktayız. Bu şekilde baktığımızda biz şu ana kadar 3 adeti fiilen aktif hale geçirilerek ikisi de bu sene geçirilecek olan 5 adet bal ormanı projemizde orman köylümüzün bu destek vermiş olduğumuz arıcılık projelerinin altlığını da oluşturmaktayız. Ayrıca vatandaşımızın sosyal, rekreasyonel ihtiyacını karşılama adına 150 adet orman içi dinlenme yeri ile 4 adet kent ormanı tesisi yaparak vatandaşımıza hizmet etmekteyiz. Sadece 2012 yılında bu mesire yerlerinden 150.897 kişi istifade etmiş bulunmaktadır. Odun dışı orman ürünü olan asli bölgemizde ürün belirlediğimiz ürün defne yaprağı, bundan 7305 hektar alanımızda 8776 ton defne yaprağı servetimiz bulunmaktadır. Biz yine orman köylümüze bir başka başlık adı altında ormanların korunması, geliştirilmesi ve ihyası ve istifadesi adı altında gençleştirme faaliyetlerinde istihdam ettirerek, silvikültür faaliyetlerinde çalıştırarak da vatandaşlarımıza ekonomik katkı sağlamaktayız. 2012 yılında toplam 27.801 hektar alanda genç beşcere bakımları yaparak hem burada çalışmalarını sağlayarak hem de elde edilen ürünlerle zati yakacak ihtiyaçlarını karşılamasını sağladık. Bu senede 38.100 hektarlık alanda aynı çalışmayı yapmaktayız. Ormanların rehabilitasyonu eylem planı kapsamında ise 35.259 hektar bozuk orman alanını yine orman köylümüzde rehabilite yaptık ve 2013 yılında kalan 2200 hektar alanda aynı çalışmayı yapacağız.
Yine orman köylümüze gelir getirecek olan ceviz eylem planı kapsamında 2012 yılında 9 hektarlık alanda çalışma yapıldı. Bu senede 9 hektarlık alanda program devam etmektedir. Şu ana kadar Milli Ağaçlandırma Seferberliği kapsamında yine tüm katmanlar olmak üzere, öncelikle de orman köylüsü olmak üzere cami bahçelerine, okul bahçelerine, mezarlıklara ve çeşme başlarına şu ana kadar 13.094 adet fidan diktik. Ayrıca da 224.925 adet de bedelsiz fidan dağıtımı gerçekleştirdik. Şu an itibariyle 2012 yılına baktığımızda bölge müdürlüğümüzde 1.381.790 adet fidan diktik. 8.101 adet de tohum ekimi ile vatandaşımızın istihdamına imkan sağlamış olduk. Toparlayacak olursak son cümle şunu söyleyebilirim ki bu ormancı programıyla aslında bizim 7 gün 24 saat ortak çalışma arkadaşımız, ekibimiz olan orman köylüsüyle ne yaşadığımızı bütün Türkiye'ye anlatma fırsatı buluyoruz. Bütün iş kollarımızda biz tamamen mevzuatımız gereği orman köylüsü öncelemesiyle faaliyette bulunuyoruz. Ama Orköy Orman Genel Müdürlüğü uhdesine geçtikten sonra hizmetler kesintisiz ve çok pratik yürümekte. Biz mesela 28 Şubat tarihi itibariyle 2013 yılının tüm programlarının tespitlerini yaptık. Allah nasip ederse de Mayıs ayı sonu itibariyle hibe kredi haricindeki tüm kredilerimizin kullandırma işlemlerinin tamamlamış olacağız. İnşallah gelecek olan ek ödenekle de sene sonuna kadar köylümüze sadece bu sene 5 milyon TL bir katkı sağlamayı hedefliyoruz. Bu vesileyle bölge müdürlüğümüzün çalışmalarını mahallinde de sahada da görerek neler yaptığımızı gösterme fırsatı bulacağız. Bu sebeple Ormancı programına ve kendi teşkilatım olan Orman Genel Müdürlüğü'ne böyle bir program düzenlediği için hasreten teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Şube müdürlüğümüzün görevleri arasında orman köylülerinin, ormanda oturan köylülerimizin sosyal ve ekonomik olarak desteklenmesi ile ilgili çalışmaların projeler dahilinde hazırlanması, daha önceki verilenlerin sonuçlarının izlenmesi, ihtiyaç duyulması halinde yeni projelerin hazırlanması, yani projeye dayalı olarak yapılan çalışmalardır. Bununla ilgili diğer ormancılık hizmetlerinde olduğu gibi Orköy faaliyetleri de planlı ve programlı olarak çalışmaktadır. İlçe kalkınma planlarında önerisi bulunan planlardaki projelerden yeterli olmadığı zaman revizyon yapmak suretiyle yine plana dahil etmek suretiyle çalışmalar yapmaktayız. Marmara bölgesi genelde rutubetli bir yapıya sahip olduğundan çok zengin bir yıllık ve çok yıllı bitki florasına ve faunasına sahiptir. Dolayısıyla doğal bir bal ormanı niteliğindedir. Dolayısıyla büyük şehirlere yakınlığı, üretilen ürünlerin pazarlanmasıyla ilgili sorunu bulunmamaktadır. Burayla ilgili daha çok büyük mera ve yayla alanlarının olmasından dolayı ekonomik nitelikteki hayvancılıkla ilgili faaliyetlerimize ki 2013 yılında da fenli arıcılığı bunların en başında gelenlerden birisi, yoğun bir talep vardır. Orman Genel Müdürlüğümüzün bünyesine geçtikten sonra şeylerde büyük bir artış olmuştur ödeneklerde. Dolayısıyla örnek olarak 2011'deki 600 bin liralık olan bölge müdürlüğümüz ödeneği 2012'de iki katına çıkarak 1200, 2013 yılında da 3231 liradır. Bunun 2 milyon lirası hayvancılıkla ilgili faaliyetlerde kullanılacaktır. Geri kalan 1 milyon 200 bin lirası da sosyal amaçlı projelerde kullanılacaktır. Sosyal amaçlı projelerde eskiden beri 2004 yılından beri devam eden güneş enerjisiyle olduğu gibi ilk defa bu yıl Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın da şehirlerde mecburi olarak mecbur tuttuğu Mantolama, dış cephe giydirme, mantolama sistemlerinin orman köylerindeki uygulanmasıdır. Bu da yakıt olarak odun tüketimi ciddi manada tasarruf sağlayacağından çok önemsiyoruz. Talep de yoğundur. Fakat bunların ödemelerle ilgili faizsizdir. Sosyal kredilerin ödemeleri faizsizdir. 5 yılda geri ödemelidir. Bu kredilerden faydalanmasının yegane temeli bir, orman köyünde ikamet ediyor olmak, orman köylüsü olmak. İkincisi o köyün plan ve projelerde önerisi bulunmak, yoksa onların plana alınması. Üçüncüsü yapmış olacağı çalışmaları bizim kriterlerimize uygun olarak, teknik şartnamelerimize uygun olarak yapmak, ne tür projeyse onu yapmak ki bu anlamda Or-Köy çok önemli bir teknik desteği vardır. Bir güneş enerjisinde bile 2-3 sefer makine mühendisi kontrolünden geçerek teslim alınmaktadır. Hayvansal faaliyetlerde veteriner hekim, zooteknist, işte fenli arıcılıkta yine ziraat mühendisi vesaire bunlarla ilgili kontroller yapılarak teslim alındığından çiftçilerimizin daha bilimsel, daha verimli bir şekilde çalışmasını temin etmektir. Orköy'de proje gerçekleştikten sonra kişinin hesabına kredi yatırılmaktadır. Dolayısıyla yeri belli olmayan, yani hayali bir uygulamanın kesinlikle şeyi yoktur, hayali bir uygulama yoktur. Proje gerçekleşip ona göre ödeme yapılmaktadır. Bu şu anda bulunduğumuz yer Gölcük İşletme Müdürlüğü. Bunlara bu yıl bize gelen ödenekler çerçevesinde 550 bin lira İşletme Müdürlüğü'ne kredi tahsisi yaptık. Buradan İşletme Müdürlüğü de 28 Şubat tarihiyle çalışma programlarımızı tamamladığımız için erkenden çalışmalara girdik. Şu anda İşletme Müdürlüğümüz bu Nüzhetiye Köyü'nde 5 adet süt koyunculuğu projesi uyguladığı bir yerdeyiz. Bununla ilgili geçen yıl kredi alan işletmeciyle görüşmek üzere buradayız.